Bilirsin Deniz, say. Say bakalım say. Sobe. Oynayacak mı Rüzgar? Nasılsın Gökhan abi?
Tamam. Hadi bir şey diyor mu? Tamam hadi.
Bir şey oynamak istiyor mu Rüzgar?
Atlas oynasın biraz Arda, ondan sonra oynasın.
Tamam.
Tamam birader.
Sen nasılsın Gökhan abi?
Sağ ol canım, sen ne yapıyorsun?
İyi koşturmaca.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Uzatmışım biraderim.
<laughs> İyi vallahi hamdolsun çok şükür.
Ha, yakışmış valla. Yakışmış.
Özlemişsiniz valla.
Aynen.
Gökhan abi sonra bize bir tane gazoz alma şansın yok mu başka zaman? Bilmiyorum müsait olduğunda.
Düştü salak.
<laughs>
Çıkar onu salak. Gel buraya gel.
Yani başka zaman olur mu ya da bugün?
Dur bakalım. Sonra bakarız.
Tamam.
Tamam.
Bir tane gazoz sadece.
Tamam sonra bakarız. Nereye kaydı bu rüzgar bir salak? Salak.
Bir şey istiyor mu Rüzgar? Tamam devam mı?
Evet.
Ama kaydıraklar ıslak olabilir, ona göre kayın.
Aynen.
Allah'ım zaten az kalsın. Azrail'ini gördüm.
Hidoş oynuyor mu?
Hadi kaydır atlasın.
Hidoş. Oynayacak mı? Şimdi ne istiyorsun?
Saklambaç.
Sen de mi saklambaç?
Ben.
Sen de mi saklambaç? Sen?
Ben de.
Tamam ben sayabilir miyim?
Ben sayacağım önce.
Tamam say.
Deniz sen de saklan sen.
Hadi Deniz saklan.
Ama iki.
Tamam say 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 bakma ama. Niye sordum arkadaşlar biliyor musunuz? Gökhan abi çok zengin bir insan. Bak Allah için o yüzden. Size sonra başka bir şey anlatacağım. Bundan 3 sene öncesine.
Ya.
Sen orada pat.
Evet tamam kaydı çünkü kaydıraktan her tarafı sırılsıklam.
Şimdi devam edelim mi?
Devam ya.
Rüzgar yukarı çıkıyor yukarıdan sonra kaydır hadi baba.
Hidoş. Tamam mı? Ben saymak istiyorum, olur mu?
Ben sana.
Tamam sen say sen.
Kaydır hadi şu fırlamayı üç kere yukarıdan.
Bakma.
Gel Arda bir yola sak.
Çabuk ol, her an yağmur yağabilir. Tamam mı ondan? Hadi.
Yola saklanak yola.
Gel. Hayır yola değil.
Buraya saklanak işte. Burası daha çok güzel.
Sana bir sır vereyim mi?
Ne?
Rüzgar abinin babası çok zengin. O yüzden sordum. İnanılmaz zengin. İstese market alır. Öyle boş ver, tamam mı? Sabe. Vallahi sabırladım. Bir tek Hidoş kaldı. Yaşasın. Bir şey olacak mı hayat? Yağmur yağarsa yukarı. Hidoş buralarda olabilir. Keşke bir toka olsaydı. Yanında şunun saçlarını toplasaydım ya. Yanımda toka yok ki.
Benimki böyle oldu.
Ya biliyorum da yok ki yanımda toka.
Ama erkeklerim var ki onlardan.
Yok ya, top aramıyoruz. Onları ben bilerek yukarı koydum. Rüzgar şey yağmur yağar diye.
Evet ben benim söyledim.
Oynayabilirsiniz yani. Sen başka bir şey oynayacak mı? Rüzgar. İstiyor musun? Tamam. Video çekelim bakalım. Ne istiyorsun oynamak söyle. Top fark etmez. Sen ne oynayacaksın? Hidoş top oynamak istiyormuş sen.
Ben de onu.
Tam top oynayalım gel. Gökhan abi eski basketçi misin?
Öyle yapacaksın abi bacağından ver bak bacağından ver.
Bak göstersin bak izle. Hadi oynayalım geçin o zaman. Biriniz bu tarafa şey yapalım hadi. Bak ayakkabı sıktı ben sana dedim. Hadi oynayalım geçin. Şimdi videoyu kapatalım zaten top oynayalım.